Arkadaşına haber verdin mi? Parayı bulduk, her şey tamam dedin mi?
Konuştum. Trink para dedim. Taksit yok, bekleme yok dedim.
Hı, o ne dedi?
Allah dedi yetişecek. <laughs>
Ya bana bak. Dekorasyonunda falan ufak tefek değişiklikler de yaparız.
Hayır canım, hiç gerek yok. Yeri bir görsen bayılırsın. Şıkır şıkır.
Allah. <laughs> Süper. Hadi kudu, hadi kudu. Hadi gel, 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 gel artık. Ay aklıma ne geldi biliyor musun? Ben böyle eskiden yeni evliyken ben camların önünde Kudret'i beklerdim. Yani cam güzeli gibi. Aşıktım tabii o zamanlar. Gençlik işte. Neyse. Artık aşk değil, kariyerim ön planda. Bu.
İşte bu.
Hah geliyor. Vallahi paracıklar geliyor. Dur, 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 dur bekle. Bir dakika, bir dakika.
Buyur Kudret.
Zeliş nasıl? Ne yapıyor?
Nasıl olsun? Yatıyor.
Ay başım. Başım. Beynimin her bir hücresi ayrı ayrı zonkluyor.
Abla ıhlamur yapayım mı sana?
Ihlamur benim derdime nasıl çare olsun şey.
Baş ağrına iyi gelir belki.
Hayatım, sana nergis aldım. Çok seversin.
Kudret, beni hatırlar da bir gün ziyaretime gelirsen mezarımın başında da
Şş, kızım ya, öyle laf mı olur? Bana bak kızım, sabah daha iyi görünüyordun ha. Hastalık hızlı mı ilerliyor acaba?
ben seni üzmemek için dik durmaya çalışıyordum ama boş ver şimdi beni. Sen ne yaptın? Parayı ayarlayabildin mi?
Vallahi bankaya gittim kızım ama vadesi yarın doluyormuş. Bir gün daha dayanabilecek misin?
Dayanayım bari. İnşallah sabaha çıkarsam.
Ya seni böyle gördükçe içim parçalanıyor be kızım. İyi bir doktora gittin mi bari?
Nerede? Bizim sağlık ocağının aman kliniğe gittim işte.
Bana bak kızım, sabah seni çok iyi bir profesöre götüreceğim. Tahsin abi bizi bekliyor.
Ne? Hayatım ben gittim işte, benim bütün tahlillerim yapıldı. Yani ya, böyle ani hareketler yaptırma bana. Ay.
E daha iyi ya kızım işte. Tahlilleri Tahsin abiye de gösteririz. Neyse, hasta ziyareti kısa olurmuş. Ben şimdi gideyim, sen yat dinlen. Tamam mı? Yarın sabah erkenden alırım seni, tamam mı? Şerocuğum ya, sen çok iyi bir dostsun be. Zeliş'ime iyi bak, he mi?
Parayı getirmiş mi?
Getirmemiş. Ne parası? Doktordan randevu ayarlamış bana. Şimdi gerçekten başım tuttu ya. Ver şu ıhlamuru.
Ne yapacaksın?
Al bunu, telefonu ver.
Sen kendini gerçekten hasta sanıyorsun ama.
Alo Yasemin'cim. Merhaba canım, ne haber? İyi, ne olsun. Ya ben sana akşam gelemem dedim ama hiç mail vermedi. Kalkayım da geleyim bari.
Bir tanesin sen.
Tatlım benim. Bir şey soracağım. Senin akşam gelecek olan arkadaşın doktordu değil mi? Ha iyi. Hiç öylesine sordum tatlım. Tamam hadi akşam görüşürüz.
Şimdi kendi aklınca beni kandıracak yani. Ulan kaçın kurasıyız biz be.
Ya yanlış anlama Kudret de Zeliş abla iyi oyuncuymuş ha. La hastayım hastayım seni nasıl kekledi ya la öyle? <laughs> Ya sen bankada müdürle karşılaşmasaydın ne olacaktı ya?
Ya oğlum diyorum sana işte hep iyi niyetimden. Ama şimdi beynimde tümör var deyince böyle kalbime sanki hançer saplandı lan. Ama yarın görecek o ha. Vay ayağın geçti mi Sinan be? Sinan neyin var lan? Ne bu surat? Bana bak fazla geliyorsak söyle ha.
Ya ne alakası var Kudret?
Hamdi hadi sen bir çay demle be.
Çaylar Hamdi'den hep ya.
Ya oğlum var bir sıkıntı işte belli. Anlatsana için rahatlar.
Ya sabah Yasemin'le bir şey konuşacaktım. Yüzüme bile bakmadı. Canım sıkıldı.
E abi sen de kırmışsın kızı yani.
Ya ne alakası var? Asıl o yaptı yapacağını. Avukat parası için kocasından yardım istemiş. Bir de bana eski kocasından yalan söylüyor. Kanıma dokundu tabii benim de.
Haklısın sen de tabii. Delikanlı adama yakışmaz böyle hareketler değil mi?
İşin iç yüzü başka zaten. Avukat parasını Mert ödemiş.
Mert mi? Vallahi mı? Vay be. Delikanlı çocukmuş ha.
Öyle.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi yani Kenan o meselenin üstüne mi yatmış?
Biraz öyle.
Vay bak sen şu yana. Bak, bence hemen gidip bunu Yasemin'e söylemelisin.
Yüzüme bile bakmıyor kız ya.
Ya oğlum bakmıyorsa da gideceğim böyle tutacaksın çenesinden kendine baktıracaksın zorla anlatacaksın mevzuyu.
Yok artık ya. Niye yapayım ki öyle bir şey?
Ya niyesi mi var oğlum? Kız Kenan denen o puşta gebe kalmasın diye işte.
Yasemin, senin bu arkadaşın ne doktoruydu?
Düz doktor, düz.
Ha düz doktor da hani bunların branşları oluyor ya.
Vallahi çocukken onun branşı inek gibi ders çalışmaktı. Bir şey yoktu başka.
Hayır hayatım, onu demiyorum ya. Bunlar böyle dallarına ayrılıyor ya hani doktorlar.
Ha, iç dalı. Yani iç hastalıkları dalı var ya o.
O zaman beyinden de anlar. Sonuçta o da içeride.
Niye beyin beyin soruyorsun böyle şeyler?
Heh, Turgay oğlum geldi. Yasemin sen git aç kapıyı canım.
Ya teyze ya.
Hadi.
Merhaba Yasemin. Merhaba.
Merhaba.
Vaktim varsa seninle bir şey konuşmak istiyordum ben ama...
Ben hiç beklemiyordum seni. Şaşırdım yani.
Ben de zaten daha sonra gelsem daha uygun olacak.
Yo yo, biz şu an çok uygunuz. Gerçekten şimdi sofraya oturacaktık. Vallahi kaynana sizi sevecek.
Teşekkür ederim. Ben daha sonra gelirim.
Gerçekten ya, biz bize oturuyoruz. Söylesene Yasemin, buyur et.
Bir dakika. Zeliş gelsene sen bir. Ya ne yapıyorsun sen? Hani sen benden söz almıştın. Niye böyle yapıyorsun?
Ya bir dur Yasemin ya.
Ya
Gerçekten ben daha sonra gelirim. Gel.
Aa, vallahi bırakmam ama. Sabahat Hanım abla dünya kadar yemek yaptı ya. Olur mu? Bak Allah'ın adını verdim lütfen. Buyurun buyurun.